Bir zamanlar yemyeşil ormanların arasında ışıl ışıl parlayan bir göl vardı. Bu gölün kıyısında yüzlerce kurbağa yaşardı. Kimi sabahtan akşama kadar suyun içinde oynar, kimi sazların arasında uyuklar, kimi de kocaman sineklerin peşinde koştururdu. Ama aralarında bir tanesi vardı ki diğerlerinden biraz farklıydı. Minik kurbağa Tıpır. Tıpır kardeşlerinden daha küçüktü. Onlar gibi yüksek zıplayamaz, uzun süre yüzemezdi. Bu yüzden diğer kurbağalar bazen onunla alay ederlerdi. "Tıpır, sen daha ne zaman bizimle yarışabileceksin?" derlerdi. Tıpır ise hiç üzülmez, sadece gülümserdi. "Bir gün benim de sıram gelecek, bekleyin ve görün" derdi. Göldeki hayat huzur doluydu, ta ki o geceye kadar. Bir gece gölün üstünde kocaman bir gölge belirdi. Ay ışığında süzülen bu gölge, gölün ortasındaki nilüferleri koparıp götürüyordu. O nilüferler gölün kalbiydi. Onlar olmazsa suyun berraklığı kaybolur, balıklar ve kurbağalar susuz kalırdı. Sabah olunca herkes şaşkınlık içindeydi. Büyük kurbağalar hemen bir toplantı yaptı. "Bir canavar gölü tehdit ediyor," dedi yaşlı kurbağa. "Nilüferlerimiz kaybolursa hepimiz mahvoluruz," diye ekledi diğeri. Fakat kimse gölün ortasına gidip cesaret edemedi. Çünkü orada ne olduğunu bilmiyorlardı. Tıpır öne çıktı. "Ben giderim," dedi. Herkes kahkahalarla güldü. "Sen mi? Küçücük Tıpır mı? Sen daha bir sineğin peşinden koşamıyorsun." Ama Tıpır kararlıydı. O gece gizlice gölün ortasına doğru yüzmeye başladı. Karanlık çok yoğundu ama Tıpır'ın kalbi cesaretle çarpıyordu. Bir süre yüzdükten sonra nilüferlerin olduğu yere ulaştı. Orada gördüğü şey karşısında şaşkına döndü. Kocaman bir kaplumbağa nilüferleri koparıyordu. Tıpır hemen bağırdı. "Hey, nilüferler bizim hayat kaynağımız. Onları neden alıyorsun?" Kaplumbağa başını kaldırıp gür sesiyle konuştu. "Ben kötü biri değilim. Uzun yolculuklardan geldim. Kabuğumda barınacak yumuşak yapraklar arıyordum. Nilüferler bana yuva oluyordu." Tıpır biraz düşündü. Kaplumbağa kötü değildi. Sadece ihtiyacını yanlış şekilde karşılıyordu. "Sana yardımcı olabilirim," dedi Tıpır. "Nilüferlerimizi Alman gölü kurutur ama gölün kenarında geniş yapraklı sazlar var. Onlar senin kabuğuna çok daha iyi olur." Kaplumbağa önce inanmadı ama Tıpır'ın rehberliğinde göl kenarına gitti. Gerçekten de o yapraklar daha dayanıklıydı. Kaplumbağa teşekkür ederek nilüferleri bırakıp saz yaprakları aldı. Ertesi sabah göl halkı büyük bir sürprizle karşılaştı. Nilüferler yerine geri dönmüştü. Herkes merak içindeydi. Yaşlı kurbağa sordu. "Bunu kim yaptı?" Tıpır öne çıktı, yaşadıklarını anlattı.
Bütün kurbağalar hayranlıkla ona baktı. Artık kimse onun küçüklüğüne aldırış etmiyordu. Çünkü Tıpır cesaretiyle gölü kurtarmıştı. O günden sonra Tıpır sadece bir kurbağa değil, tüm gölün kahramanı olarak anıldı. Onun hikayesi nesiller boyu anlatıldı. Küçük olabilirsin ama yüreğin büyükse en büyük işleri başarabilirsin.